İki teker arasına koyulan kütük sayesinde çekişi ön dingile aktararak kamyonu saplandığı yerden kolayca çıkarabiliyormuşsunuz. Tabii orada kütük bulabilirseniz. Sabrın bir sonu vardır ve o son sabrı zorlayan için pek hayırlı olmayabilir. Kedi olsam bile. Coğrafya kaderdir, evet. Biz sokak köpeklerinden şikayet ediyoruz. Onlar da belki sokak timsahlarından ediyordur. Kim bilir?
Qual que é jacaré aí, gurizada? Vocês não sabem que é jacaré, não.
Yılanı gördün, korkmadın, tamam. Pet şişeyle yakalamaya çalıştın ve hatta yakalayıp hapsettin, ona da tamam da. Elinle neden dokunuyorsun ki?
He's choking. Hurry, save him. Oh my God, it's in there. Yeah, I see it.
Hep daha fazlasını isteyenler ve bir türlü doymayanları bekleyen son bu olabilir. Doğa mesaj dolu.
Oh, he's got a hook in him.
That's
Wow.
Yeah. We're saving the pelican.
Okay, go. Let the bird go.
Good birdie.
on bin yüz iki kilometre uzaklıkta uçakla on iki buçuk saat sürüyor. Biletler otuz üç bin liradan başlıyor. Neyse ki doksan güne kadar vizeden muaf. Yer Brezilya. Belli ki birçoğumuzun ancak videodan görebileceği bir yer. Babaların refleksleri evlatları söz konusu olduğunda çok güçlüdür. Gerçi babaların refleksleri hep güçlüdür. İşte bunlar da kanıtı.
Kedili evin alarmı kedidir ve onu erteleme şansınız asla yoktur. İtersin gelir, sadece bağırmaz, pati de atar. Yani işe geç kalma ihtimalinizi ortadan kaldırmak için kendinize kedi alın.